En çok kullanılan rulet hileleri birinci. Aynı sayı hilesi. Rulet masası üzerindeki otuz beş sayıya aynı el içinde bahis oynamaktır. Rulet masasının üzerinde sıfır ile otuz altı arasında sayılar bulunmaktadır. Bir sayıyı doğru tahmin edince yatırdığınız paranın otuz beş katını kazanırsınız. Bu bakımdan bir sayı hariç geriye kalan otuz beş sayıya aynı oranda para yatırırsanız, kazandığınız zaman o sayıya yatırdığınız paranın otuz beş katını kazanırsınız. Bu aslında o el sonunda hiçbir şey kaybetmemiş olmanız anlamına gelmekte. Yani bir sayıdan kazandığınız otuz beş kat ile diğer otuz dört sayıya yatırıp kaybettiğiniz miktarı çıkarmış oluyorsunuz. Ancak bu şekilde oynayarak hep yerinizde sayıyorsunuz. Burada kazanmak için otuz dört ya da daha az sayı üzerine bahis oynamak. Tabii ki bu şekilde bir oyun tarzı ile her zaman için kaybetme ihtimalinin olduğunu da unutmamak gerek.